Evet arkadaşlar, bayağı uzun sürdüğü için videoyu tekrar kestim. Uyudum, kalktım. Arkadaşlar bir, bir saat falan uyuyup kalktım. Şöyle kaldığımız yerden arkadaşlar devam ediyoruz. Hemen bir adet şu siyah parçadan istemiş. Bir adet şu şu kırmızı parçadan. Bir dakika. Bir adet de şu parçadan arkadaşlar. Hemen şu şekilde takayım. Arkadaşlar bakın şuradaki şey parçasına bunu, bunun şu tarafını geçiriyorum. Bakın böyle. Hemen bir tane bir yer, bir tane diğer tarafa yapıyoruz aynısını. Nerede parçamız? Bu değil, bu da değil. Evet arkadaşlar hemen takıyorum. Evet arkadaşlar bu şimdi arabamızı ters çevirmişken şunları şu şekilde takıyoruz arkadaşlar. Önceki sayfada taktığımız mavi ve siyaha geçiyoruz. İki tarafa da aynı şekilde. Hemen diğer sayfaya geçtik arkadaşlar. Diğer sayfada şunu yapacağız. Bir dakika. Arkadaşlar bir yeri atladık herhalde. Arkadaşlar bir yeri mi atladık? Hemen bir bakayım. Arkadaşlar şu şuraya atlamışız. Hemen yapayım. Arkadaşlar bir adet şundan. İki adet arkadaşlar bundan. İki adet ondan. Sonra iki, iki adet de bundan. Ve dört adet de bundan arkadaşlar. Dört adet de şu minik siyah yerden. Arkadaşlar bunları şu şekilde takacağız. Bir tane gri parçamızı ayırdık. Mavi hemen şöyle şu şekilde bu tarafına takıyoruz. İ- İki tane siyahı da hemen mavinin altına takıp takıp yerleştiriyoruz arkadaşlar. Birinci bir tane parçamızı nereye? Ha, bir tanesini buraya, diğer tarafa da aynı şekilde.
Yerleştiriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar sonra iki adet şu başka bir gri renkten ayıp şuraya takıyormuşuz. Arkadaşlar demin taktığımız gri parçayı hemen üstüne taktık arkadaşlar. Sonra diğer sayfada diyor ki arkadaşlar, şimdi bir tane siyah parça ayırın. Bunlar da ön tekerleğin parçası arkadaşlar. Bir tane siyah parça ayırın. Değil mi? Arkadaşlar bir tane siyah parça, iki tane şu kırmızı parça yerden. Arkadaşlar şu şekilde takayım biz. Arkadaşlar şu anda da bir tane şu siyah parçadan. İlk önce siyah parçayı arkadaşlar şuranın şuranın üstüne takıyoruz D harfimizi. Sonra onu oraya taktıktan sonra hemen yaptığımız şu, şu çubuğu onun üstüne geçiyoruz. Hemen bir tane daha T parçası ayıp hemen onların karşısına şu şekilde takıyoruz. Arkadaşlar bir dakika. Taktık. Sonra diğer sayfada arkadaşlar diyor arkadaşlar bir adet bundan ayın. iki adet küçük siyah yerden ayın. Bir adet de bu kırmızıdan ayın diyor arkadaşlar. Bunları arkadaşlar iki adet siyahı beşli parçamızın sonlarına takıyoruz. Üç, ortada üç boşluk kalacak şekilde. Bir dakika arkadaşlar. Ha öyle takıyoruz gibi. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden hemen devam ediyoruz. Bir adet bu gri parçadan, bir adet de bundan arkadaşlar. Şöyle gri parçamızı siyah gri parçamızı siyah parçamızın şurasına geçirdikten sonra bir tane şu siyah parçadan ayıp hemen onun üstüne geçiyoruz. Bir dakika arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bunu bir yana bırakıp hemen şöyle bir şey yapıyoruz. Bir tane şu minik kırmızı yerden. İlk defa gördüğüm şu iki tane gri renkli parçalardan. İki tane şu ince yeşil parçadan. Arkadaşlar başka bir de iki adet de şu turuncu parçalardan takıyor aydık. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tanesinin o kırmızı geçiyoruz. Diğerine de kırmızı geçirdik arkadaşlar. Hemen ondan şöyle üstlerine gri parçamızı takıyoruz. Üst taraftaki boşluk yerine. Onu takıyoruz. Takamadım ha. Taktım arkadaşlar. Ondan sonra bu yeşil parçalarımızı hemen onların etrafına takıyoruz. Oldu arkadaşlar. Şimdi bu gri parçamızı alıp buraya geçip o siyah parçamızı bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Hemen şu siyah parçanı parçadan bir tane ayırıp onun üstüne geçiyoruz. Sonra oradan hemen gri parçamızı da onun üstüne geçirdik mi? Tamam arkadaşlar. Şimdi sayfa değiştirip arkadaşlar diyor ki bir adet şunu alın. Bir adet şu parçadan alın arkadaşlar. Bir adet de şu maviden diyor. Bir adet de şu mavi, şu maviden, minik maviden alın diyor. Bunu şöyle takın diyor arkadaşlar. Bunu buraya, onu da oraya takın. Hemen bunun bunu buraya takın diyor arkadaşlar. Şimdi onu da buraya takın. Onu da buraya takın diyor. Nasıl? Nereye takacağız? Hemen bir ben bir bakayım arkadaşlar. Diyor ki arkadaşlar şunu şuraya takın. Sonra diğer sayfada diyor ki arkadaşlar ondan bir tane daha yapın. Ondan bir tane daha yapın arkadaşlar. Aynı şekilde diğer tarafa takın diyor. Hemen bir bakayım nasıl yapın diyormuş. Ha arkadaşlar. Baktım. Yapayım hemen. Ee, bir adet de şundan. Tamam arkadaşlar, bunu hemen demin taktığımız parçasının karşısına takıyoruz.
Evet, onu taktıktan sonra arkadaşlar hemen diğer sayfada yanlış görmüyorsam bir adet şu parça, iki adet bundan arkadaşlar, iki adet bu parçadan, bir adet bu sarıdan, bir adet de şu siyahtan, başka da yok arkadaşlar. Şimdi ilk önce bir adet şundan ayırıyoruz arkadaşlar. Hemen sarı parçaya geçiyoruz bu parçamızda. Hemen onun üstüne o siyah parçamızı küçük. Onun üstüne de diğer siyah parçamızı geçirdikten sonra hemen diğer sayfa arkadaşlar. Şuradaki mavi parçalar var ya arkadaşlar. Onların üstüne takıyoruz bunu. Şöyle takayım. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu çünkü bayağı bir büyük set, videonun başında da demiştim zaten. Yani ilk videonun başında demiştim bayağı bir büyük set diye arkadaşlar. Hemen bir adet şu siyah parçadan, bir adet şu, şu parçadan arkadaşlar. İki adet arkadaşlar bundan. Bir adet de şu mavi, iki adet de şu maviden arkadaşlar. İki adet yine bundan arkadaşlar. İki adet de şundan. Şöyle iki adet de bundan. Arkadaşlar ilk önce büyük siyah, küçük siyah parçamızı ayırıp iki, en sonlarına mavi parçalarımızı geçirdik. Sonra geçireyim hemen. Geçirdikten sonra arkadaşlar, geçirdikten sonra hemen diğer tarafta şöyle arkadaşlar. Sonra arkadaşlar ne diyor? Arkadaşlar hemen ondan sonra büyük siyah parçamızın sonlarında iki kayacak şekilde üstüne takacağız. Sonra arkadaşlar onun üstüne bir tane daha siyah parça takacağız. Sonra arkadaşlar iki tane son en sonunda bir tane kayacak şekilde o mavi parçalarımızı takacağız küçük.
En sonunda da şu siyah parçalarımızı mavi parçalarımızın üstüne takacağız. Arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bu parçayı da hemen şuraya takacağız. Arkadaşlar sonra ön jantları yaptıktan sonra bitiyor arkadaşlar. Yani bitiyor sayılır. Arkadaşlar bir adet şu parçadan iki adet arkadaşlar. Bir adet hatta arkadaşlar şöyle bir adet şu siyah parçadan takıyoruz. Arkadaşlar hemen onun üstüne de şu siyah parçadan takacağız. Sonra arkadaşlar bunu arabamızda şey var arkadaşlar, şu yeşil. İki parçayı yeşile, hemen alt taraftaki parçayı da bakayım arkadaşlar neye takacağız. Şuraya takacağız arkadaşlar herhalde. Bir dakika. Gider misin? Evet arkadaşlar. Diğer tarafa da aynı şekilde yapıyoruz ondan. Diğer tarafa da aynı şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar hemen onu da aynı şekilde de takıyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Her yerde bir yanlışlık koydum. Arkadaşlar şöyle taktık. İki tarafa da aynı şekilde jantlarımızı. Arkadaşlar ondan sonra bize diyor ki bir adet şu parçadan, bir adet şu kırmızıdan, bir adet bu siyahtan, iki adet de şundan diyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Arkadaşlar ilk önce bir adet şu üçlü parçamızın bir tanesine o siyah kırmızı parçayı takıyoruz. Sonra arkadaşlar onun üstüne diğer şu siyah parçayı takıyoruz. Arkadaşlar bir tane şu kırmızıdan ayıp hemen onun üstüne takıp bir tane de o üçlü parçadan ayıp arkadaşlar şu şekilde taktıktan sonra arkadaşlar bunları kamyonumuzun ön kısmındaki şu son kayan farlarımızın hemen ortasına takıyoruz. Ve arkadaşlar bundan sonra iki adet şu, şu lastik yerden ayıp şuraya takıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şu şunlar var ya, onlara takıyoruz. Sonra bir de üst tarafa takıyoruz arkadaşlar.
Zaten başka bir videoda bunun özelliklerini göstereceğim. Arkadaşlar en sonunda tekerleğimizi alıyoruz. dört adet bunlardan. Hemen sıraya takayım. Şöyle bir, bir tane taktık. Bir tane daha takıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane daha taktık. Bir tane daha takıyoruz. Arkadaşlar bir dakika. Hah. Arkadaşlar bir dakika. Tekrardan yapıyoruz aynı. Ha arkadaşlar tekerleğimizle normal şu siyah parçalarımıza takıyoruz arkadaşlar. Bir dahaki videoda da bu arabanın özellikleri gelecek. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir dahaki videoda da bu arabanın özelliklerini atacağım. Yani sizlerle beraber özelliklerini göreceğiz. Arkadaşlar bu videoda buraya kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. En sonunda da tekerleğimizin üstüne gri parça takıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şuradan bir kalem birazcık alçaltayım. Arkadaşlar şöyle şuradan da diğer parçamızı yapıp arkadaşlar bu video bu kadar. Hadi görüşürüz.